Biz insanoğlu yaratılışımızdan bu yana gün içinde yaşadığımız olayları, kazandığımız tecrübeleri karşımızdakilere anlatmak ya da bizden sonrakilere de aktarmak için çeşitli yöntemler geliştirdik. Bu yöntemlerin ilki de herkesin bildiği gibi mağara resimleridir. Bugün size anlatma ve aktarma ihtiyacının sonucunda doğan bir buluş olan kurşun kalemden bahsetmek istiyorum. Şimdi tarihte ilerleyip bin beş yüzlü yıllara gelelim. bin beş yüz altmış beş yılında İngiltere yakınlarında ilk kalem taslakları ortaya çıkmıştır. Bu yıllarda kurşun kalemler koyun işaretlemede kullanılmıştır. Gelin bir deneme yapalım.
Evet, ilk kurşun kalemin koyunları işaretlemede kullandığını söylemiştik. Şimdi bir deneme yapalım. Acaba gerçekten koyunları işaretlemede kullanılabiliyor mu? Evet, kuzumuzu yakaladık. Kurşun kalemimiz elimizde. Bakalım işaretleme yapabiliyor muyuz? İşaretleme olmuyor. Sizce sebebi ne olabilir? Ya da ben söyleyeyim. İlk kurşun kalemlerde içeriğinde sadece katı grafit kullanılıyordu. Sadece grafit olduğunda grafit yağlı maddesiyle çok rahat işaretleme yapabiliyordu.
İsterseniz biraz grafitten bahsedelim. Grafit, diğer adıyla karataş, yumuşak, yağlı, kağıt üzerinde iz bırakan gri siyah renkli katı bir maddedir. Grafit, elmas gibi kristal bir yapıdadır. Grafitin kalem yapımında kullanıldığı sıralarda fiyatı oldukça düşük olduğu için kalemlerin içi tamamen grafitle dolduruluyordu. Zamanla değerinin artmasıyla bulunmaz hale geldi. Grafit madeninin bulunmadığı birçok ülkede grafit ihtiyacı karşılanamıyordu. Bunun üzerine Fransa'da Napolyon'un ordusunda subay olan Nicolas Conte bin yedi yüz doksan beş yılında kil ve toz grafitin karıştırılıp tahta çubuklarla fırına verilmesiyle oluşturulan kalemleri üretti. Ve bin beş yüzlü yıllarda oluşumuna başlanan kalem artık son haline almış ve günümüze kadar gelmiştir. Bu arada unutmadan kaleme kurşun kalem adının verilmesi ilk başlarda grafit madeninin kurşun madeni sanılmasından kaynaklanıyor. Aslına bakarsanız ben yapı itibariyle kurşuna benzediği için bu adı aldığını düşünüyordum. Geldik videonun sonuna. Dilim döndüğünce kalemin icadını sizlere anlatmaya çalıştım. Sunum ile ilgili eksiklerimi yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Başka bir videoda da görüşmek üzere. İyi günler dilerim.